Şimdi de orta noktadaki kayma sorularından bahsedelim. Orta noktadaki kayma soruları nedir? 150 santim uzunluğundaki telin bir ucundan 3/5'i kesiliyor. Buna göre telin ilk durumdaki orta noktası ile son durumdaki orta noktası arasındaki mesafe kaç santim olur? Şimdi bu soruyu bir kenara bırakıp kendimiz bir örnek yapalım. Ondan sonra bu soruya devam edelim. 100 santimlik bir çubuktan bahsedelim. Bunun orta noktası 50'ye 50'dir. Bunun bir ucundan, bakın bir ucundan 20 santim kestiğimi düşünün. Yani şuradan 20 santim iptal ettiğimde şurası yeni çubuğum şu hale gelecektir. Yani burası 80 santim toplamda. Orta noktası ne olacaktır? 40'a 40 olacaktır. Bakın başlangıç noktaları aynı iken birincide 50 santim orta nokta uzaklık, ikincide 40 santim. Bakın kayma ne kadar? 10 santimlik kayma var orta noktadaki. Kayma 10 santim. Peki ne kadar kesmiştim? 20 santim. Yani aslında bilmemiz gereken şey bir telin, bir çubuğun, bir uzunluğun tek tarafından kestiğim kısmın yarısı kadar orta noktası kayacakmış. Burayı anladıysak şimdi gelelim ikinci soru tipine. Eğer burada 100 santimlik çubuğumuz olsaydı, yine 100 santim olsun. Burada 50 santim uzaklıkta olacaktı. Şurası 50'ye 50 olacaktı. Eğer bunun iki ucundan da 20 santim kesseydim, 20 kestim. Buradan da 20 kestim. Buraya 30 kaldı. Buraya 30 kaldı. Bakın burası zaten yine orta nokta. Dolayısıyla orta noktası değişmedi. Yani aslında bilmeniz gereken şey şu. Tek taraflı kesimlerde kesilen miktarın yarısı kadar ortada kayma olur. İki taraflı kesimlerde kesilen kısımlar eşitse orta nokta kaymaz. Peki eşit değilse ne olur? Hemen onu da şöyle yapalım. Şurası 50'ye 50 olsun. Şimdi buradan 20 santim keselim. Buradan da 30 santim keselim. Yani eşit olsalardı kaymayacaktı. Dolayısıyla o zaman biz başta 20'ye 20 keselim, kaymasın. O zaman aslında hemen kalemin rengini değiştiriyorum. Şöyle bir durum oluştu.
Şöyle şuradaki çubuğumdan sanki hani normalde 20'ye 30 kesilmişti ama ben 20'ye 20 kesip sonra bir 10 parça 10 santimlik uzunluk kesersem 20'ye 30 gene sağlamış olacağım. Yani aslında şu çubuktan sadece şu 10 santimlik bölgeyi kesmiş gibi olurum. Az önce öğrenmiştik. Tek taraflı kesimlerde ne kadar kayardı? Kesilen parçanın yarısı kadar. O zaman bu parçada 30 ile 20'nin farkı 10. Yani 10'un yarısı kadar 5 santimlik kayma olacaktır. Bilmemiz gereken 3 tane bilgi. Eğer tek taraflı kesim varsa kesilenin yarısı kadar kayacak. İki taraflı kesimde eşit kesim varsa orta nokta değişmeyecek. Eğer iki taraflı kesimde farklar, yani birbirine eşit olmayan durumlar varsa farklarının yarısı kadar kayma olacaktır. Bitti. Orta nokta kayma soruları bu kadar. Şimdi bize yazdığı örnekleri hemen kendimiz çözmeye çalışalım. Sorumuzda ne diyor bize? 150 santim uzunluğunda bir telin ucundan 5'te 3'ü kesildiğine göre orta noktası ne kadar kayar? 150 çarpım 5'te 3. Hemen 5'e böldüm 30. 30 çarpım 3 90 kesilmişse o zaman 45 santimetre kayacaktır. Evet, bu soru hallolmuş oldu. Geçtik diğer soru. Bir çubuğun ucundan 5'te ve 11'de 5'i kesildiğinde orta noktası 15 santim kayıyor. Buna göre çubuğun kesilmeden önceki boyu kaçtır? Hemen şöyle yazalım. Çubuğun kesilen kısmı 5 bölü 11'iymiş. Bu 15 kesilen kısmı tabii ki. Kesilen kısmın yarısı kadar kayacaktı. O da ne olacak? Neydi? 15 santim. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. 5x bölü 11 eşittir 30 ise burayı 5'e böl 5'e böl 6. X eşittir 66. Gördüğünüz gibi hemen x'i hesaplamış oldum. Başka bir yöntemle de hesaplayabiliriz. Kesiri sevmiyorsanız başlangıçta anlattığımız gibi şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi çubuğumuzu 5 bölü 11'inden bahsettiğine göre çubuğu 11'e bölebilirdik. Yani 11'e bölünebildiğini biliyorum. Bir de orta noktasındaki kaymadan bahsediyorsa yani 2'ye de bölüneceğinden bahsediyor. O zaman hem 2'ye hem 11'e bölünebilen bir çubuk seçelim. Çubuğun hem 11'i hem de 2'nin ortak katı 22x olsun. Bunun ne kadarını keselim? 22x'in 5 bölü 11'ini kestiğimde hemen burası ne oldu? 2x çarpı 5 10x kesilen. Kayma ne kadardır? Yarısı kadar. Kayma ne kadar olacaktır o zaman? Kayma 5x olacaktır. O zaman 5x'in 15 olduğunu söylüyorsa x eşittir 3. Çubuğun uzunluğunu sormuştu. 3 ile 22'yi çarptığımda yine çubuk 22 çarpım 3'ten 66 bulunur.
Hemen şuraya bir soru da biz kendimiz yazalım. Ne diyor? Bir çubuğun bir ucundan 40 santim, diğer ucundan da bir miktar kesilmiştir. Bu işlemlerin sonucunda çubuğun orta noktası 7 santim kaymıştır. Buna göre diğer ucundan kesilen miktar kaç santim olabilir demişiz. Şimdi burada iki ucundan da kesilmiş. Biz ne demiştik? Orta noktası burası. Bir ucundan 40 santim kesilmiş. Diğer ucundan da x santim kesilmiş. Farklarının yarısı kadar kayacaktı. Yani 7 santim kaymışsa bunların farkının 14 olması lazım. Yani x 40'tan 14 fazla olsaydı 54 olabilirdi. Ama x'in uzun olduğundan emin değilim ki. Dolayısıyla x daha kısa da olabilirdi. O zaman 14 santim de kısa olabilirdi. Yani 26 da olabilirdi. O zaman x'in alabileceği değerler ya 54 ya da 26'dır. Plastik bir top yere her çarpışında bir önceki yüksekliğinin 1/3'ü kadar zıplamaktadır. 243 metre yükseklikten bırakılan bu top üçüncü kez yere çarpıncaya kadar kaç metre yol almış olur? Şimdi şöyle düşünün. 243 metreden bırakılıyoruz. 3'te 1'i kadar zıpladığımızda 81 zıplarız. Zıpladığı kadar düşecektir. Şu birinci yere çarpma, şu ikinci yere çarpma. 81 de düştü. Şimdi 81'in 3'te 1'i kadar da yükseleceği için 27 yükseldiği için geri 27 düşecektir. Şu da üçüncü çarpma. Bu üçüncü kez yere çarpana kadar kaç metre yol almıştır? 243 artı 81'den 2 tane var. Artı 27'den de 2 tane var. Şöyle yapalım. Şurasını 162. Şurası da 54. Bu da 459 yaptı. Boş bir havuza birinci gün bir miktar su konulmuştur. Sonraki her gün bir önceki gün havuzda bulunan su miktarı kadar su ilave edilmiştir. Bu şekilde bu havuz 15. gün dolduğuna göre havuzun yarısı kaçıncı gün dolmuştur? 14. gün dolmuştur. Çünkü soruyu dikkatli okuduğunuzda her gün bir önceki gün havuzda bulunan kadar su konuluyor. Yani x ise yarın x daha konuluyor 2x. Yarın 2x daha konuluyor 4x. Yani aslında olay şu. Son gün havuz, mesela havuzun kapasitesi 1000 litre olsun. 1000 litre doldurabilmem için havuzda 500 olması lazım. Benim de artı 500 koymam lazım. Yani havuzda olan miktar kadar koyduğum için sondan bir önceki gün zaten havuzun yarısı dolu olmalısı gerekirdi.
Bir kesrin değeri 4 bölü 11. Bu kesrin payından 6 çıkartılır, paydasına 2 eklenirse kesrin değeri 1 bölü 3 oluyor. Şimdi bu sorularda yapmamız gereken şey, bakın 4 bölü 11'e denk olan bir sürü kesir var. Mesela 8 bölü 22, mesela 12 bölü 33. Ama bunlardan hangisi benim istediğim? Tek tek deneme şansım yok. Dolayısıyla benim aslında bildiğim şey şu. 4'ün katı bölü 11'in katı olan bir kesirden bahsediyoruz. Tamam, başlangıç durumunu 4K bölü 11K seçtim. Yapılanları bu kesirin üzerine yazayım. Payından 6 çıkartıyorum. Tamam. Paydasına da 2 ekliyorum. Onu da hallettim. En son durumda kesrin değeri 1 bölü 3 oluyor. 1 bölü 3 olduğuna göre içler dışlar çarpımı yap. O zaman 12K eksi 18 eşittir 11K artı 2. Yani buraya x mi yazmışım? Özür diliyorum. K. Burası ne oldu? K 20 olduğuna göre hemen burada yerine yazıyorum. Başlangıçtaki kesirimiz neymiş? 4 kere K 4, 20, 80 yapar. Bölü 220 yaptı. İlk kesirin payla paydasının toplamı 300 oldu. Böylelikle kesir problemlerinin standart kısımlarını bitirmiş olduk. Artık ÖSYM'nin sorduğu yeni nesil ve ileri düzey orijinal soruların çözümlerini de diğer videolarımızda bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.